Çok iyiydi. Herkes çok iyiydi. Kerem aslan gibi 10 numara. Trabzon'a muhtemelen 5 tane 4 tane 5 tane atarız. Yani
Bu sene şampiyon olacak. Bu maçta da çok iyi oynadılar. Biz gönülden destekliyoruz Fenerbahçe'yi.
Aynı şekilde.
Arkadaşlarımın duygularına katılıyorum. Söylenebilecek her şeyi kadınlar söyledi zaten. Ben onların duygularına katılıyorum. İnşallah şampiyon olacağız.
Abi haftaya Trabzon maçı var. Evet. Skor tahmini alabilir miyiz?
Skor tahmini 3-0. Tertemiz. Bizde.
Yani söke söke alırız diyorsunuz.
Aynen öyle abi. Hiç tereddüt yok.
Abi bugün 3-1 kazandınız. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Allah'ın izniyle senenin sonu şampiyonluk. Takımımızdan memnunuz. Taraftarımız zaten çok iyi. Allah'ın izniyle senenin sonunda şampiyonluğu görüyoruz artık. O sene bu sene. Hakkında konuşan herkes bir yapı var ortada. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunun altından kalkmak zor. Allah yardımcısı olsun. Erman Toroğlu da bizim. Ama bu yapıya bir son verilmeli artık. Bizim de şampiyonluk olmak için artık vaktimiz ve sabrımız kalmadı. Allah'ın izniyle senenin sonu şampiyonluk.
Abi o zaman Trabzonspor maç tahmini skor alabilir miyiz?
Allah'ın izniyle 3-1.
Ya Trabzonspor bizi beklesin. Bize her yer Trabzonspor diyorlar ya. Seyretsinler bakalım. Neresi Trabzon, neresi İstanbul. Sadece seyretsinler. Geliyoruz.
Geliyoruz Trabzon.
Hamsiyi, Hamsiyi kılçığıyla birlikte yiyeceğiz.
Hamsi tava, hamsi tava.
Kılçığıyla.
Haftaya hamsi tava. Fenerbahçe geliyor haftaya. Soru sorayım. Evet. Abi bugün Orsa'yı nasıl buldunuz?
Kimi?
Orsa. N'Golo Kante direkt farkını belli etti orta sahada reis.
Aynen öyle.
Bu kadar yani.
Erken çıktı biraz ama erken çıktı bugün.
Erken çıktı normal ilk maçı. Her şey çok güzel olacak. İnşallah haftaya da Trabzon'dan 3 puanla çıkacağız.
Kaçarı yok. Bitti. Kaçarı yok.
İyi akşamlar abi.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Maç çok iyi geçti. İlk yarıda 3 gol attık. Müthişti. Yani Kerem buradan sana gönderi yapıyorum, çok iyiydi. Eyvallah. İnşallah beni görürsün.
Maç gerçekten çok iyiydi. Kante'nin ilk maçıydı. Biraz erken çıktı ama olsun. İnşallah başarılarımızın devamı gelir. Bu sene şampiyonlukla biter.
Abi
Bu sene şampiyon kesin biz. Başka yolu yok bunun.
Abi haftaya Trabzon maçı var. Skor tahmini alabilir miyiz?
Trabzon maçında skor tahminim 2-1. Trabzon'u dar edeceğiz Trabzonspor'a. 2-1 Fenerbahçe yener. Golleri de Talisca, Kante atar.
Abi.
Ne istiyorsun abi sen?
Abi bugün orta nasıldı? Beğendiniz mi ortayı?
Orta saha çok iyiydi. Yönetimimizden Allah razı olsun.
Kante çok iyiydi. Herkes çok iyiydi. Kerem aslan gibi 10 numara.
Güveniyoruz.
Ona çok güveniyoruz. Kerem bizim çocuğumuz. Şampiyon olacağız inşallah. Bizi şampiyon edecekler. İnanıyoruz, güveniyoruz.
Sami Yen'de koyup şampiyon olacağız.
Allah'ın izniyle. Allah'a emanet.
Abi soru sorayım. Gel gel. Gel kaçma. Abi haftaya Trabzonspor maçınız var.
Evet.
Skor tahmini alabilir miyiz? Kaç kaç biter?
Trabzon'a muhtemelen 5 tane 4 tane 5 tane atarız. Yani Trabzon bizim için çok basit.
Ben tutayım abi.
Okan! Bir hafta sonra Trabzon maçından sonra görüşeceğiz.
Cem Gölbaşı'nın kardeşleri sokakta alem ayık, alem ayık.
Biz Fenerbahçeliyiz ulan!
Evet. Söyle.
Güzel maçtı, güzel, çok iyiydi. Şampiyon Fener, Fenerbahçe şampiyon oldu. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Evet abi.
Kocaeli'den geliyorum. Körfez'den Amasyalıyım. Çocuklarımı ilk defa maça getirdim buraya. Daha önce Başakşehir'e gitmiştik. Oradan yağmurlukları aldık. Yağmurluklarımızı yalnız aldık ama yağmurlukları herkes elimizden aldı. Biz de bugün geldik Fenerum'da. Fenerum'un yağmurluklarını kendimize tekrar para verip aldık. Orada bedava almıştık. Burada para verip aldık. Çocuklarımla ikinci maçımıza da geldik. Teşekkür ederim. İnşallah şampiyonuz.
Abi Trabzonspor skor tahmini alabilir miyiz? Kaç kaç biter maç?
Ya 1-0 olsun bizim olsun. Gerisi önemli değil. İnşallah orası da bizim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gel abi. Abi bugün 3-1 kazandınız. Neler düşünüyorsun? Neler hissediyorsun?
Bugün 3-1 kazandık ama bizim forvete ihtiyacımız vardı. Devin Özbek istifa etsin. Hep onun yüzünden oldu. Bu takım golcüsüz olmaz.
Abi Trabzonspor maçı kaç kaç biter?
2-1 yeneriz.
Bugün Fenerbahçe'nin ortası gayet verimliydi. Ben bugünkü Fenerbahçe'yi gayet beğendim. Kante sanki uzun süredir bizde oynuyormuş ki bugün çok iyi bir performans sergiledi. Hani iyiydi yani. Ben olsam Trabzon maçına Tedesco yerine Fred, Guendouzi, Kante ile çıkarım. Talisca'yı yedek bırakırım.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Gel.
Asensio gerçekten mükemmel topçu ya. İyi ki bize geldin Asensio.
Trabzon'da yeneceğiz. Trabzon'u Trabzon'da yeneceğiz. Şampiyonuz bu sene Allah'ın izniyle.
Ya yıllardır zaten Fenerbahçe'nin üstüne oynayan bir adam. Herkes bunu biliyor. Tüm Türkiye biliyor. Yani bizim hakkımızda yaptığı yorumlarla...
Daniels ne Versace en büyük Fenerbahçe.
<laughs> Yıllardır zaten bizim hakkımızda attı tuttu. İşte hak ettiği yeri buldu. Bugünkü maça gelirsek de ben oyundan hiç memnun değilim. Onu söyleyeyim. Şampiyon olacak bir takıma bu oyun yakışmıyor. Evet, transferler yaptık. Yeni bir oluşuma girdik ama yine de ben tatmin olmadım bu oyundan. İnşallah Trabzon maçıyla iyi bir ivme yakalarız ve şampiyonluğa doğru yürürüz.
Bu hafta çok güzel bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarıda, ikinci yarıda öyle olduğunu düşünmüyorum. Ama tamamıyla Trabzonspor'un maçının düşünüldüğünü düşünüyorum. Takım biraz aktif dinlenmeye geçti. Benim her sene bir totemim var. 2 senedir. Bu da üçüncü sene oluyor. Şimdi haftaya Trabzon'a gidiyoruz Sevgililer Günü'nde. Trabzon'u yeneceğiz, geleceğiz. Başka çaresi yok. Takımıma buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum tüm taraftarlara. Desteklerini esirgemesinler. Forvetsiz 3 tane atıyorsak acaba forvetimiz olsaydı kaç tane atardık? Size kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Benim oğlum babalar koyar gider. Eyvallah.
Forvet dedin de bu takım tarih yazmanın seven bir takım, bu takım tarih sevdalısı bir takım. Bu takım forvetsiz şampiyon olacak, yine bir tarih yazacak. Bu sene yine bir tarih yazacak Fenerbahçe. Ne diyorum? Ben ne diyorum? Bu takım yine tarih yazacak. Bu takım tarih yazan bir takım. Forvetsiz yine bir tarih yazacak. İnşallah şampiyon olacak. O Cimbom'u da kayacağız. İnşallah şampiyon olacağız.
Trabzon maçında Kante ile Şerif gol atacak. Ya ikisinden biri atar.
Abi ben golleri vallahi 3 tane gol abi. Bir Talisca'yı yazıyorum. 2 Kerem'e. Bir de kimdi o ya? Bir de şey abi. Söyleyemedim abi.
Kanka bak eğer Kante ya da
Asensio.
Bu yayınlanacak değil mi kanka?
Evet.
Kante ya da Şerif atacak.
İnşallah inşallah. Hepsi atsın. Hepsi.
Yeneceğiz baba, yeneceğiz.
Taraftar yorumu mu? Instagram'da.
Abi.
Evet. Şey var.
Bak biz de kırma soğuktu geldik abi. Bir dakika alayım abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet. Gerçekten sesim ha.
Bu alır abi sesini.
Ses. Ses.
Geliyoruz.
Geliyor.
Alıyor abi. Evet.
Maç hakkında yorum abi.
Maç hakkında
abi bak neler düşünüyorsunuz? Bugün 3-1 kazandınız.
Ben düşünmüyorum.
O zaman Trabzonspor hakkında alabilirim abi. Gel abi. Trabzon. Evet abi neler düşünüyorsun? Bugün 3-1 kazandın. Yani hocan nasıldı? Oyuncular nasıldı bugün?
Vallahi biz Almanya'dan geliyoruz. Önce onu söyleyeyim. Bizim için her maç final maçı. Bu keyif, bu çok güzel bir şeydi. Taraftar mükemmeldi bir defa. Takım da güzeldi. İkinci yarı pek yoktuk. Ama olsun çünkü 3 günde bir maç oynuyoruz. En büyük Fenerbahçe. İyi ki böyle bir takımın taraftarıyız. Öncelikle takımımıza, sonra taraftarımıza çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir maç olmasa bile 3 puan bizim oldu. Önemli olan oydu. Mertlik de işte. Abi şimdi hani diyoruz ya genelde böyle klasik oluyor işte büyük maçların, derbi maçların tahmin olmaz falan diye. Abi biz hep Trabzon'u yeniyoruz ya. Hep 3 puanla dönüyoruz orada. Mertçe delikanlıcı olduğu sürece bu 3 puan bizim abicim. Başka bir çözüm yok yani. Şampiyonuz.
Eyvallah abi.
Evet. Haftaya Trabzon'u yeneceğiz. Çok iyi maçtı. Çok memnun kaldık. Oğlumla maça geldik. Zonguldak'tan geldik değil mi oğlum? Şampiyon Fener oğlum değil mi?
Abi ailece Fenerbahçelisin. Nasıl bir duygu anlatır mısın?
Ya Fenerbahçe bir aşk. Fenerbahçe bir sevgi. Tutku. Zonguldak'tan, Gaziantep'ten bir yollardan geldik. Yani oğlumuzla geldik. Oğlumuza bak. Değil mi oğlum? Şampiyon Fener oğlum. Evet. Evet oğlum.
Eyvallah abi.
Fenerbahçe de oğlum. Fenerbahçe'de. Fenerbahçe. Hadi oğlum. Fenerbahçe. Öp bakayım.
Zaman her yerde en büyük Fener. Burada koyduğumuz gibi Sami Yen'de de bunların başlarına koyacağız.
Hadi bak.
Kerem şampiyon.
Senden
Valla takım iyi yolda geliyor. Haftaya çok zorlu bir deplasmana çıkacağız. İnşallah Trabzon engelini de güzel bir şekilde aşarız. Bu çocukların hatırı için Saadettin Başkan'la Tedesco'ya sesleniyoruz. Lütfen bu sene bu takımı şampiyon yapın. Teşekkür ederiz.
Bize her yer Kadıköy, sıra Trabzon'da.
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok asla. 14 Şubat'ta Trabzon'da görüşeceğiz.
Şeydir bu kadar, başka bir şey de söylemiyorum.
Böyle gidişle şampiyon olacağız. Şampiyon. Evet, Trabzon maçı kaç kaç biter?
2-0 Fenerbahçe galip.
Bugün Kante'yi nasıl beğendin mi abi? Formunda mı?
Kante daha yeni başladı. Daha bir şey diyemeyiz şimdi ama önümüzdeki maçlarda eminim çok iyi bir performans gösterecektir o. Kendini kanıtlamış bir futbolcu o zaten.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim abi.
Abi neler düşünüyorsun bu maç hakkında?
İyi oynadık, yendik. Haftaya Trabzon maçı var. Onu da yeneceğiz inşallah. Bakacağız.
Abi haftaya Trabzon maçında kaç kaç alırsınız?
Yenelim de skor ne olsa olsun. Yenelim.
Bugün Kante'yi beğendiniz mi?
Bugün yavaş yavaş gelecek Kante. Bugün en iyi maçı değildi. Onu da biz de biliyoruz. Ama gelecek yavaş yavaş. N'Golo Kante'miz. Hadi görüşürüz abi.
Gol. Gol, evet. Aferin benim güzel kızıma. Bir daha söyle gol de. Gol. Evet. Aferin.
Neler düşünüyorsun bugün?
Abi inşallah bugün de kazandık. İnşallah Trabzon'da ineceğiz. Trabzon'da 3 tane atacağız. İnşallah Babara Park'ta içlerinden geçeceğiz. Lay Fenerbahçe! La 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 la! Fenerbahçe! La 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 la! Fenerbahçe! La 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 la! Fenerbahçe!
Biraz geri gelir misin abi? Abi neler düşünüyorsun?
Maç güzeldi. Gençlerbirliği yendik. Güzeldi. Forvetsiz şampiyon olacağız. Tarih yazacağız. Forvetsiz şampiyon olacağız.
Trabzon skor tahmini alabilir miyiz?
Ne? Trabzon ne?
Trabzon maçında.
Yeneceğiz.
Kaç kaç yeneceksiniz abi?
3-0 yeneceğiz deplasmanda. 3-0.
Eyvallah
Aleyküm. Çok iyi maçtı. Tedesco hocamızı kutluyorum. Talisca'yı kutluyorum. Asensio'nun şutu mükemmeldi. Ama direkten döndü. Canı sağ olsun olsun. Nene yeteneği yok ama aşırı mücadele ediyor. Helal olsun sana Nene. Buradan seni tebrik ediyorum dostum. Çok iyi maçtı.
Abi Asensio mu Kante mi?
Asensio. Kante bugün ilk maçı biraz heyecanlıydı ama Kante de gelecek. Toparlanacak hissediyorum.
Tek isteğimiz Trabzon'u yenip gelmeleri. İnşallah yenip gelecekler. Buradan yani tek isteğimiz bu. Teşekkür ederim.
Maçtı. Asensio, Talisca hepsi çok iyi oynadı. Kante kendini heyecan yaptı ilk bir. Toparlayacak kendini o da. O bir golü de yemesek olurdu ama şans işte.
Eyvallah kardeşim.
Gel reis.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum Trabzon maçıyla alakalı. Trabzon bize hiçbir zaman deplasman değil. Biz lige hep 6 puan başlıyoruz. Bizim ikinci takımımız diyebiliriz. Bize yardım ediyorlar Allah'a şükür. Artı olarak Asensio bu takımın değişilmez ismi. Her ne kadar Kante dünya yıldızı olsa da Ederson falan filan, Asensio babadır diyorum. Bu kadar.
Trabzon bize deplasman değil. Hiçbir zamanda olmadı. Korkunun ecele faydası da yok. Bu takımın forveti olmayabilir ama desteklemekten başka çare de yok. Takımımızı sonuna kadar destekleyeceğiz. Trabzon'u da rahatlıkla kazanıp geleceğiz.
Eyvallah. Gel.
Kılıçlar çekilecek. Şampiyonluk gelecek. Domenico Tedesco. Cimbombo mu? Orası sende.
Eyvallah ben de.
Ben merhaba. Maç güzel, iyi geçti. 3-1 bitti de biz maça giremedik. Passolig'te engelli beni almadılar. Ben 3 gün önce baş yaptım. 3-4 kere başvurduk. Yaptırdık ama bizi almıyorlar. Bir de buraya gittim. Konuştum, beni kayıt yapmadılar. Ben yapamam, ben karışamam dediler. Ama maç güzel geçti. Allah şükür 3-1 benim sayesinde buraya geldim. Destek olduğum için. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Yolun kenarında bekleyip bu soğukta bekleyeceğim. Maça alkışlayarak göndereceğim burada. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bence bu takıma bir forvet lazım. Talisca her ne kadar iyi olsa da yani top tutamıyor. 30 kilo adam yani her temasta yere yıkılıyor. Ama onun dışında bence güzel bir oyun vardı. Kenar oyunlarını güzel oynadık. Yani Marco Asensio diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Eyvallah abi.
Abi Kante ilk maça göre bence biraz eksik oynadı. Ama genel olarak takım çok iyi. Semedo'yla Mert Müldür efsaneydi bu arada. Bu maç beklerimiz çok iyiydi. Özellikle Mert Müldür'ü çok beğendim. Trabzon'un içinden geçeceğiz abi.
Bir kazandı, neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Bence Fenerbahçe'nin şu an aktif olarak en iyi oyuncusu Asensio. O olmasa yani çok eksik oluruz. Yani N'Golo Kante hakkında da bence güzel top dağıttı. Mert Müldür'le de Semedo, Mert'in biraz top kaybetmeleri kötüydü ama genel olarak iyiydi.
Eyvallah kardeşim.